Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel analiz eğitim serimizin yeni bir videosunda, yeni bir konusunda birlikteyiz. Şimdi temel analiz eğitim serimize girişte bilanço konusu başlığı altında bilanço okumayı, gelir tablosu okumayı, nakit akım tablosu okumayı, rasyolar analizi görmüştük. Piyasa çarpanları altındaysa sektörel analiz için FK, pd/dd, firma değeri, FAVÖK, piyasa değeri, satışlar gibi oranları gördük. Bunların tamamını tamamladıktan sonra sıradaki konumuz olan faaliyet raporu okuma konusuna geldik. Burası işlerin en önemli noktalarından biridir. Aslında öğrenilmesi en kolay, uygulanması en zor konulardan biridir. Çünkü sayfalarca metin okumaktan bahsedeceğiz. Fakat bizler bu videoda temel analiz eğitim serisinin devamında sizlere doğru, basit, daha kolaylaştırılmış şekilde, görece daha kolay olabilecek şekilde nasıl faaliyet raporu okuyabilirsiniz? Yani en azından karşınıza 20 sayfa, 50 sayfa bir rapor geldiğinde bunu nasıl göz taramasıyla 2-3 sayfaya indirebilirsiniz? Ana can alıcı konuları, can alıcı başlıklar hangileridir, nasıl bulabilirsiniz? Bunları sizlere anlatacağım. Nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağım. Sonra da devam eden videolarımızda 1-2 tane şirketin doğrudan faaliyet raporunu inceleyerek bir örnekleme gerçekleştireceğiz. Farklı ve sonraki konularımızda değerleme modellerini, genel ekonomi eğitimini, temettü yatırımcılığını, borsa bilgisi eğitimlerini de sizlerle birlikte sunmaya devam edeceğiz. Kanalımız sürekli olarak eğitimleri anlatmaya, eğitim vermeye devam edecek. Ücretsiz olarak destek olmak için abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Haydi konumuza geçelim. Öncelikle herhangi bir şirketin faaliyet raporuna ulaşabilmek için aynen yukarıda gördüğünüz gibi Google'a Ereğli faaliyet raporu yazarak doğrudan ulaşabilirsiniz. Burada tıkladığınız zaman doğrudan bizi faaliyet raporunun olduğu kısma yönlendirecektir. Fakat eğer isterseniz ereğlierdemir.com sitesine, yani Ereğli'nin sitesine girer, yatırımcı ilişkilerine tıklar ve buradan yıllık faaliyet raporlarına tıklayabilirsiniz. Burada sizler için 2020, 2019, 2018, 2017 için yıllık faaliyet raporlarını gösteriyor. Eğer sizler burada yıllığın yanı sıra 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık periyotlarda açıklanan faaliyet raporlarını da görmek istiyorsanız yatırımcı ilişkilerine tıklıyorsunuz. Burada sizi yeni bir sayfaya yönlendirmiş oluyor. Bu sayfada ise ara dönem faaliyet raporları 2021 yılı 3 aylık, 6 aylık ve 9 aylık olarak karşımıza çıkıyor. Ben şimdi bunlardan Ereğli'nin 2020 için olan faaliyet raporunu şöyle aşağı geldiğimizde 2020 entegre faaliyet raporunu ve şöyle yukarı doğru geldiğimizde ben biraz burada analizleme, inceleme gerçekleştirmiştim. 1 Ocak'la 30 Eylül arasındaki 2021 faaliyet raporunun ilk çeyreğini açtım. Tamamen örnek olduğu için, yani burada anlattıklarımız herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi veya Ereğli incelemesi değildir. Faaliyet raporu nasıl okunur bunun anlatılmasıdır. Aynı şekilde Vestel tarafında da faaliyet raporunu sizler için açtım ve Eylül 1 Ocak'la Eylül arasındaki yine 3 aylık periyodu da gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bunların üzerinden, yani Vestel ve Ereğli üzerinden sizlere bu faaliyet raporlarında nelere bakılacağını kabaca göstereceğim. Sonra hem Ereğli için hem Vestel için hem de bir tane küçük ölçekli şirket için faaliyet raporları okuması, incelemesi gerçekleştireceğiz ki bunları gerçekte nasıl kullanabileceksiniz, nasıl analiz edebileceksiniz öğrenelim. Öncelikle Erdemir'den başlarken Ereğli Demir ve Çelik Fabrikalarının 1 Ocak'la 30 Eylül arasındaki Ara hesap dönemine ait olan özet faaliyet raporunu göreceğiz. Zaten sitenin burada gördüğünüz gibi URL'sinde de yazdığı gibi 9 aylık ara dönem olduğunu söylüyor. Şu an en yakın tarihte bu olduğu için 9 aylık inceliyorum. 3 aylık olanı inceleyebilirim. Yani Ocak'la Mart arasında, 6 ayla inceleyebilirim Haziran arasında. Şu an benim için en güncel olanı bu. Bir de 2022, yani bir önceki yılın tamamını kapsayan var 2021 çıkmadığı için. Bu ikisini inceleyeceğim. Ama sizlere tavsiyem, gerçekten şunu söyleyebilirim. Özellikle de bu camiada en çok örnek aldığımız kişilerden biri Warren Buffett. Onun bir hayat belgeselini de izlemiştim. Günde ortalama 400 sayfaya yakın, bakın çok ciddi bir oran. 400 sayfaya yakın faaliyet raporu okuduğundan bahsediyor. Ortalama bir roman büyüklüğünde faaliyet raporu okuduğundan bahsediyor. Tabii ki bu 400 sayfanın tamamını okumuyor. Sizlere birazdan göstereceğim şekilde belli başlı önemli altın, trik noktaları var. Bunlara değiniyor. Aslında o 400 sayfalık rapor belki onun için 50 sayfaya kadar iniyor. 60 sayfaya iniyor. Ama sonuçta bu çok ciddi bir faaliyet raporu okumasıdır. Burada aylık veya haftalıktan bahsetmiyorum. Bakın günlük 400 sayfalık faaliyet raporunu okuyor veya scan ediyor diyorlar ya, gözden geçiriyor diyebiliriz. Bu yine de çok ciddi bir oran. Uzun süreler kimsenin yapamayacağı oranlardan bahsediyoruz. Benim tavsiyem bu yüzden sizlere yatırım yapacağınız şirketin faaliyet raporunu incelerken son paylaşılan 2 yılı. Şu an için 2020-2019, 2021'de paylaşıldığında 2021-2022 olacak. En azından son 2 yılı ve burada çeyrekliğe geldiğimiz zaman, yani yatırımcı ilişkilerine tıkladığımızda ara dönem sekmesine bizi gönderiyor diye hemen bastım, şimdi yüklenecek. Burada 9 aylık ve 6 aylık, yani yine son paylaşılan 2 taneyi, toplam bu 4 faaliyet raporunu okumanızı sizlere tavsiye ederim. Mutlaka bunların incelemesini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Akılda kalıcılık olarak öncelikle 6 ay ve 9 ayla inceleyin. Sonra seneliklere geçin. Bütünler birleşeceği için kafada çok net bir şekilde oturmuş olacaktır. Çok iyi de bir değerleme olacaktır. Şimdi bunu kapatalım. 2020'ye değil, öncelikle küçük olandan başlıyoruz, yani 9 aylıktan. Aşağı geldiğimizde burada neleri inceleyeceğiz? Aslında 16 sayfalık bir rapor görüyoruz ama burada 16 sayfa incelemeyeceğiz. Burada 248 sayfa görüyoruz. Burada sadece içindeki başlıklardan bahsedeceğiz. İlk geldiğimiz kısımda genel bilgiler kısmına tabii ki geçiyoruz. Burada okuyacağımız kısım yönetim kurulu, üst düzey yöneticiler ve personel sayıları ile ilgili bilgilendirmelerden bahsediyor. Türk Ticaret Kanunu ve Sermaye Piyasası Kanunu hükümleri çerçevesinde şirket esas sözleşmesinin 10. ve 11. maddeleri gereğince yapılan genel kurul toplantısında bağımsız yönetim kurulu üyeliklerine yeniden seçilme yapılmış olup 3 bağımsız yönetim kurulu üyesi yerine 1 yıl süreyle görev yapmak üzere 3 bağımsız yönetim kurulu üyesi seçilmiştir olarak yazıyor. Hemen şu yukarıda ortaklık yapısı ve sermaye dağılımına kısaca bakabiliriz. Kayıtlı sermaye tavanı, yani %100 burada bedelsiz açıklama potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Ödenmiş sermayesi 3,5 milyar lot, Ataer Holding ile halka açık kısmının gerisinde Erdemir'in elinde olduğunu görüyoruz. Burası incelememiz gereken bir konuydu. Diğer kısım burada raporlama dönemi tarihi itibariyle görevde olan yönetim kurulu üyeleri diyor.
Bu arada anlatımlarım çok uzamasın diye hızlı anlatmaya çalışıyorum. Eğer hızlı geliyorsa ayarlar kısmından 0.75 veya 0.50 hıza kendiniz alabilirsiniz. Burada yönetim kurulundan en azından yönetim kurulu başkanını ve yönetim kurulu üyelerinden ilk iki tanesini, sadece yönetim kurulu başkanı da burada yeter ama ne iş yaptığını, hangi okullardan mezun olduğunu, yani burada neye göre seçildiğini, akraba kontenjanından mı seçiliyor yoksa burada gerçekten bu işi bildiği, bu işten köklü olarak geldiği ve okullarını okuduğu için mi seçiliyor? Yönetim kurulu başkanı ve iki tane de yönetim kurulu üyesini bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Google'a girdiğinizde zaten kimdir olarak baktığınızda okuduğu okullar, yaptığı işler gözükecektir. Bunlar bizim için önemli. Hemen aşağı geldiğimizde burada yönetim kuruluna dönem içi yapılan değişiklikler var. Yönetim kurulu içerisinde yapılan değişiklikleri biz çok fazla aslında anlayamıyoruz. Burayı okumakta çok ciddi bir yarar görmüyorum. Örneğin hemen şu ikinciye bakalım. Yönetim kurulu 23 Şubat 21 tarihinde Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Vekil Oyak Pazarlama, Hizmet ve Ticaret adına hareket eden gerçek kişi temsilcisi vesaire görevinin sona ermiş olması nedeniyle yerine bilmem kimin atanması ticaret sicilinci vesaire gazetesinde ilana karar verilmiştir. Yani birinin yerine biri atanmış. Müdahale edebileceğimiz bir konu değil, çok net anlayabileceğimiz bir konu değil. Eğer buradaki kişilerden tanıdığımız ve çok iyi yönetim yaptığına inandığımız varsa ki bu çok zor, belki işe yarar olur veya 17 Mart 21 tarihinde yapılan olağan genel kurulu toplantısında yapılan seçim neticesinde yönetim kurulu üyeliklerine bir yıl süreyle görev yapmak üzere bilmem kim bilmem kim bilmem kim tekrar seçilmiştir. Kim olduklarını araştırırım. Yani ben daha detaylı bir faaliyet raporu okumak istiyorum. Çok daha net şirketlere yatırım yapmak istiyorum diyorsanız burada Mahmut Cengiz Aydın'ı, Ali Fidan'ı ve Kurtuluş Bedri Varoğlu'nu incelerseniz, kimler olduğunu, okuduğu okulları, CV'lerini analiz edersiniz. Bu bir üst düzey faaliyet raporu incelemesi olur ama daha scan etmek istiyorsanız bu tip haberleri geçebilirsiniz. Çünkü anlayamıyoruz kim olduklarını tanımadığımız için. Burada üst yönetimdeki kişilerden yine iki kişiye şöyle bir göz gezdirebilirsiniz. Zaten burada mesela tahsilleri yazıyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği gayet iyi. Makine Mühendisliği, Meteoroloji Mühendisliği, Siyasal Bilim ve Kamu Yönetimi bir nebze ve Maliye bir nebze. Artık buralardan genel müdürün vesaire yönetim kurulu başkan vekilinin ne iş yaptığını, tahsilini görebilirsiniz. Burada en azından istiyoruz ki yeni medya okumuş olmasın. İşte ne bileyim burada Erdemir'deyseniz siz burada biraz da mühendislik kökenli okumanız gerekiyor. Bir tıp okuyan birini falan burada görmek istemiyoruz en azından. Aşağı geldiğimiz zaman burada ara dönem faaliyet raporunda yine bize yönetim kurulu üyelerinin şirket kendisi veya başkası adına yaptığı işlemlerle rekabet yasağı kapsamındaki faaliyetlerden bahsediyor. Burayı okumamız mutlaka gerekir. Personel ve işçi hareketleri ve toplu sözleşme uygulamaları, personel ve işçiye sağlanan haklar ve menfaatler kısmını okumalıyız. Aşağı geldiğimizde burada çalışanlarla ilgili bir nokta var. Burayı yine incelemesini gerçekleştirebiliriz. Aşağı geldiğimizde artık başladığımız gerçek noktalara gelmeye başlıyoruz. Yönetim kurulu üyeleri ve üst düzey yöneticilere sağlanan mali hakları mutlaka incelemeyiz. Burada önemli imtiyazlar olabiliyor. Bu imtiyazlar bize biraz daha fikir veriyor. Şirketin yönetim kuruluna ve üst düzey yöneticiler için mi kurulmuş yoksa gerçekten şirket kendini geliştirmek için mi kurulmuş? Bu noktayı buradan çıkartabiliyoruz.
Aşağı geldiğimizde asıl dediğim noktalara gelmeye başlıyoruz. Ara dönem faaliyet raporları. Şuradaki faaliyet raporunu yine okuyoruz. Verilen ödenekler, yolculuk, konaklama vesaire gibi nakdi sigortalar ve benzeri teminatların toplam tutarına ilişkin bilgimiz var. Burayı okuyoruz. Ardından bizim için en önemli nokta araştırma ve geliştirme çalışmaları. İşte burada 2020 yılının 9 ayında yassı ürünlere yeni 9 tane ürün eklendiğini görüyoruz. Ar-Ge faaliyetleri kapsamında 26 projenin tamamlanmış olup 49 proje ise devam etmektedir. Bunları görüyoruz. Bunu 9 aylıkla 6 aylığı kıyaslaştırdığımızda aradaki bu 3 aylık periyotta gerçek anlamda ne kadar artış olduğunu görebileceğiz. Bu bizim için çok önemlidir aslında. Burada Ar-Ge'yi detaylı satır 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 okumanız gerekiyor. Şimdi Erdemir incelemesi olmadığı için bu okumuyoruz. Faaliyet raporu incelemesi bu. Yani faaliyet raporunu analiz edeceğiz. Erdemir değil. Aşağı geldiğimiz zaman yatırım faaliyetlerini okumamız mutlaka ve mutlaka lazım. Çünkü yatırım faaliyetleri şirketin gidişatını belirleyen en temel noktadır. Burada bakın Erdemir tesislerinde neler olduğunu, burada yine kendi iştirakı olan İsdemir tesislerinde neler olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Yatırım projelerini, yatırımlarını mutlaka okumalıyız. %100 Ar-Ge kadar önemlidir. İkinci nokta iç kontrol sistemi ve denetim faaliyetleri, bir göz gezdirebiliriz. Aşağı geldiğimizde yine mutlaka %100 okumamız gereken doğrudan veya dolaylı iştirakler, konsolidasyon tabi bağlı ortaklara ilişkin bilgiler, yani iştiraklerini görüyoruz. Şimdi burada ne görüyoruz? Ereğli'nin altında İskender Demirçelik'in %94'ü, Erdemir Madenciliğin %90'ı, Erdemir Çelik Servis Merkezi'nin %100'ü, Erdemir Mühendisliği'nin %100'ü, Erdemir Romanya'nın %100'ü, Erdemir Asya, Erdemir Enerji, İsdemir Linde Gaz'ın %47'sinin olduğunu, Kümaş'ın, Odağ'ın vesaire işte bir sürü altında iştiraklerinin olduğunu görebiliyoruz. Hemen altında mesela bakın çok güzel noktalar var. Kümaş Manyezit Sanayi AŞ'nin paylarının tamamını satın alınması 3 Şubat tarihinde tamamlanmıştır. 3 Şubat tarihinde payları satın almak için de 297 bin dolar 2 milyon TL ödediklerini bu noktada açıklıyorlar ki işte artık hala alt iştirak almaya devam ediyorlar. Şirket faaliyet alanına baktığımızda manyezit cevheri olan Kümaş Manyezit adlı iştiraklerinin 3 Şubat 2021 tarihinde tamamını satın almışlar. Yani hala iştirak alıp hala şirketin öz kaynaklarını şişirmeye ve şirketin öz kaynaklarını doğru yatırımlarla şişirip geleceğe umut vermeye devam ettiklerini yorumunu bu noktadan çıkartabiliyoruz. Tabii ki her şirket için yorum ayrı olacak ve size ait olması gerekiyor. Burada finansal tablo özetlerini görüyoruz. Bunlara zaten birçok noktadan ulaşabildiğimiz, birçok platformdan ulaşabildiğimiz için değinmemize ve incelememize de gerek yok. Zaten bunları çoktan incelemiş olmamız lazım. Yani eğer ki varlıklarını, hasılatını, FAVÖ'nü, paybaşı kazancını, işte uzun vadeli yükümlülükler, kısa vadeli yükümlülüklerini incelemeden faaliyet raporuna zaten gelmeyin. Önce bunları inceleyin. Bu kriterlerden, yani temel analizin, izlediğiniz temel analiz eğitim serisinin ilk kriterlerinden geçtikten sonra faaliyet raporuna gelmeli. Ben zaten bu yüzden bu sırayla okudum. Önce temel analizini yaparken Bilanço okuma, gelir tablosu, nakit akım tablosu, sonra rasyolar, sonra sektörel verilerin bakılması ve hepsinden geçtikten sonra faaliyet raporuna gelinmelidir. Aşağı doğru geldiğimizde burada finansman kaynaklarının gelişimi ve işletmenin bu gelişim çerçevesindeki uyduğu politikalar çok çok önemli. Kar dağıtım politikası yine muazzam derecede önemli ve mutlaka okunması, ezbere bilinmesi gereken bir proje olduğunu görüyoruz. Diğeri işletme faaliyetlerinin gösterdiği sektör hakkındaki bilgi. İşte burada Kuzey Amerika'dan Afrika'sına, Afrika'dan tutun işte Kuzey Amerika'dan Asya'ya kadar her ülkenin, sektörün ne derece olduğunu, yani işletme faaliyetinin gösterdiği sektörün hakkındaki bilgileri söylüyor. Sektör hakkındaki bilgilerle ilgili bir grafik veriyor ve sonra da sektörün içerisinde Türkiye'nin yerini, sonra sektör içerisindeki yerimizin grubun, yani Ereğli grubun ne noktada olduğunu gösteriyor. Buralar muazzam okunması gereken konular. İşletmenin gelişimlerini ve artışlarını bizlere burada açıklıyor. Yine bunların incelenmesi gerekiyor. Son olarak da 10. sırada yine çok önemli incelenmesi gereken satışların gelişmeleri noktasını mutlaka çok önemli şekilde incelemeli ve son olarak da risk yönetim politikasına bir göz gezdirmemiz gerekiyor. Yani Ar-Ge'den başlayarak aşağı şekilde okuduğumuz şeylerin ne kadar önemli olduğunu gördünüz mü? Risk yönetim politikası, satışlardaki gelişmeler, işletmenin gelişimi, sektör içerisindeki durum, sektörün gidişatı, dünyada sektörün gidişatı, yukarı geldiğimizde kar dağıtım politikası, temettüler konusu. Yukarı geldiğimizde yine çok önemli noktalardan biri iç kontrol sistemi ve faaliyetleri. Yine çok çok önemli konulardan biri yatırım faaliyetleri ve yine bu kadar önemli konulardan bir tanesi de araştırma, geliştirme çalışmaları ve yine söylemeyi unuttum galiba iştirakleri. Bunları mutlaka bir faaliyet raporu incelerken gerçekleştirmeliyiz. Şimdi kontrol ettiğim kadarıyla video 15 dakika oldu. Çok uzamasın diye burada kesiyorum. Bir sonraki videomuzda 2020 tamamı için nasıl bir inceleme gerçekleştirebilir? Bu 16 sayfayı nasıl kısaltabileceğimizi sizlere gösterdim. Şimdi buradaki 248 sayfa, yani burada 9 aylığa bakmıştık. Komple bir seneliğe baktığımızda nasıl o 248 sayfayı indirebiliriz? Bunları sizlerle birlikte konuşacağız. Kanala abone olmayı, beğeni butonlarına basarak eğitim serilerimize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.